Efendim hayırlı Ramazanlar. İşte o kutlu müjdeci, rahmet ve bereket ayı, ayların sultanı geldi. Mübarek Ramazan-ı Şerif dertlerimize deva, kalplerimize şifa olmaya geldi yine çok şükür. Bu Ramazan birbirimizden ayrıyız, İftar sofralarında buluşamıyoruz, teravihlerde camilerimizi dolduramıyoruz. Ama çok yakında tekrar buluşup kucaklaşacağız ve çifte bayramı inşallah hep birlikte kutlayacağız. Bizler Ramazan'da her perşembe hemen iftardan önce saat on dokuz otuzda Kur'an-ı Kerim tilavetleriyle ve Altıeylül Müftümüz İbrahim Türedioğlu hocamızın güzel sohbetiyle evlerinize konuk oluyoruz. Ekran başında buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.